Amca, Vasudev'i öylece geride bırakamayız, durmalıyız.
Bu onun emriydi Lakshman'a. Dvarka yok edilmek üzere. Hepinizi buradan götürmem onun bizzat kendi emriydi. Ben sadece onun emrini yerine getiriyorum. Ve senin görevinde buna uymak.
Yüce Tanrım. Dvarka'mız.
Vasudev bana dedi ki, bir kişinin amacı tamamlandıktan sonra sonu kaçınılmaz olurmuş. Yoksa denge bozulurmuş. Dünya kendini yeniden oluşturuyor Lakshman'a.
Uyan! Uyan Yudhishthir!
Ne? Ne oldu Drupadi, söyle.
Uyan! Oy! Ay, çabuk! Vasudev, Vasudev!
Ne oldu Drupadi?
Vasudev'in başı dertte sanırım. Bir şeyler yapmak zorundayız yoksa yoksa ona bir şey olacak. Buna dayanamam lütfen.
Dur dur. Sakin ol yeter, dur Drupadi, sakin ol. Bir şey yok. Bir şey yapamayız biz. Biz ona engel olamayız. Bu bizi çok aşan bir şey. Drupadi, o iyi olacaktır, ona güveniyorum.
Ama ya bir şey olursa?
Hayır, bir şey olmayacak Drupadi. Vasudev başının çaresine bakar. Onun bize ihtiyacı hiç olmadı. Arjun ve biz gerekeni yapacağız.
Silahım nerede o?
Neler oluyor burada?
Ne oldu amca? Neye bakıyorsun öyle dikkatli?
Bir şeyler ters gidiyor, hissediyorum Lakshman'a. Çok geç olmadan biraz dinlenmemize karar verdim. Hadi.
Ben bugün senin arabacın olamam Arjun. Bugün sadece senin arkadaşınım. Bir abi gibi düşünebilirsin beni Arjun. Sadece sana söylediğimi yap. Tek yolu bu Arjun.
Söylesene, ne oluyor amca?
Bir insanın hayatı tamamlaması gereken bir yolculuk gibidir Lakshman'a. Uzunca bir serüven gibidir aslında. Bir yolculuk bittiğinde başkası başlar ve bu hayatın ebedi döngüsünün ta kendisidir. Bu beni korkutuyor. Yolculuğumuz henüz bitmedi Lakshman'a. Yolumuz çok uzun. Hadi yola koyulalım.
Nasıl istersen.
Geri çekilin. Geri çekil. Ya da sonuçlarına katlanmaya hazır olun.
Yeter! Şunu sustur!
Bu da ne? Okumu kullandığıma eminim. Öyleyse neden? Neden güçlü silahlara dönüşmüyorlar? Bunu nasıl yapamıyor olabilirim? Odaklanmam gerek. Ne oluyor? Oklarıma neler oluyor? Onları nasıl koruyacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.